Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir konu, ÖSYM'nin çokça soru sorduğu bir konu. Sözleşmenin kurulması, hüküm ve sonuç doğurma anı. Şimdi gerçekten sözleşme nasıl kurulur? Sözleşmenin kurulmasında iki tane irade açıklaması gerekiyordu. Daha önceki derslerimizde bahsettik. Bunlardan birisi öneri, diğeri kabul. Sözleşmeyi kuran irade açıklaması hangisi? Kabul. Dolayısıyla biz bu derste neyin üzerinde duracağız daha çok? Kabul iradesinin üzerinde duracağız. Kabulün gönderilmesi, kabulün ulaşması, bunlar üzerinde duracağız. Ama bizim temel kaynağımız bu sınavlarda ne? Mevzuat. Mevzuatımız 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu. 11. maddenin son fıkrasında açık bir kabule ihtiyaç duyulmayan hallerde öneriyle sözleşme hüküm ve sonuç doğuruyor. Oraya geleceğiz. O bizim şimdi cebimizde. Ama önce neyden bahsedeceğiz? Sözleşmenin kurulması, hüküm ve sonuç doğurması ve bunun da kabulün öneminden bahsedeceğiz güzel kardeşim. Şimdi ilk olarak ne diyoruz? Sözleşme hangi anda kurulur? Nasıl sonuç doğurur? Bunu yaparken sözleşmeyi hazır olanlar ve hazır olmayanlar arasında olarak ikiye ayırıyoruz. Hazır olanlar arasında yüz yüze, bilgisayarda, telefonda doğrudan eşgüdümlü iletişim halinde kurduğumuz ilişki hazır olanlar arasındaki ilişki. Oysa ki e-posta, posta, kargo ve benzeri yollarla eşgüdümlü olmadan kurulan ilişki hazır olmayanlar arasındaki ilişki. İlk olarak hazır olanlar arasındaki ilişkide sözleşme ne zaman kuruluyor, ne zaman hüküm ve sonuç doğuruyor güzel kardeşim. Bak şimdi hazır olanlar arasındaki sözleşmenin kurulmasıyla hüküm ve sonuç doğurma anı aynı an. Yani kabul beyanının açıklandığı anda sözleşme kurulur, aynı anda da hüküm ve sonuç doğurur. Bu açıklama teorisi olarak nitelendirilir. Ben şimdi aradım seni Ali. Dedim ki Ali, benim şu elimdeki cep telefonunu ben sana 5000 liraya satmak isterim. Alır mısın? Bakın bir öneride bulundum. Sen dedin ki karşılıklı cevap verdin. Hocam 5000 liraya ben almak isterim ama bir hafta sonra ben sana parayı öderim dedim. Bak sen de yeni bir öneride bulundun. Niye? Çünkü önerimi aynen kabul etmedin. Yeni bir beyanda bulundun. Esaslı olmayan bir vade koydun oraya. Ben dedim ki tamam Ali'cim 5000 lira üzerinde anlaştık. Bir hafta sonra da ben sana telefonu teslim ederim. Anlaştık dedim. Kabul ettim. Şimdi ben kabul beyanında bulundum ya. Sözleşme o anda kuruldu. Sözleşme hükmü ne mesela? Vade. Vade bir hafta sonra dedik. O andan başlayarak bir hafta hesaplamaya başlayacağız. Sözleşme hüküm ve sonuçlarını doğuruyor. Demek ki neymiş? Hazır olanlar arasındaki sözleşmenin kurulma anıyla hüküm ve sonuç doğurma anı aynı. Kabul beyanının açıklandığı an. Bu durumda bize ne olarak adlandırılıyor? Açıklama teorisi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. İkinci olarak hazır olmayanlar arasında yani postayla, e-postayla, kargoyla ve benzeri yolla kurulan ilişkilerde sözleşmenin kurulması nasıl oluyor? Şimdi burada 11. maddeye göre açık bir kabule ihtiyaç duyulan hal, bir de açık kabule ihtiyaç duyulmayan halde sözleşmenin hüküm ve sonuç doğurma anı birbirinden farklı olarak nitelendiriliyor.
İlk olarak bir kabule ihtiyaç duyulan hale bakıyoruz. Açık kabule ihtiyaç duyulan hale. Burada denir ki bakın çok önemlidir. Böyle yanına notunuzda da siz ne koyuyorsunuz? Yıldızı koyun. Hem de tek yıldız koyma bak. İki tane yıldız koy. Niye? Çok önemli çünkü ÖSYM bununla ilgili 10 tane soru sorduysa 7 tanesi bununla alakalı güzel kardeşim. Çünkü sözleşmenin kurulmasıyla hüküm ve sonuç doğurma anı birbirinden farklı. Buna göre arkadaşlar hazır olmayanlar arasında açık bir kabule ihtiyaç duyulan halde sözleşme kabulün karşı tarafa ulaşmasıyla kurulur. Bakın dikkat edin. Kabulün karşı tarafın öğrenmesiyle değil, ulaşmasıyla sözleşme kurulur. Biz bunu varma teorisi olarak adlandırırız. Peki o sözleşme kabulün gönderilmesinden başlayarak hüküm ve sonuç doğurur. Yani kabul haberi ulaşınca sözleşme kuruluyor ama o sözleşmede yer alan vadesi, faizi ve benzeri hükümler göndermeden itibaren sonuç doğuruyor. Dolayısıyla hazır olmayanlar arasındaki sözleşmenin kurulmasıyla hüküm ve sonuç doğurma anı birbirinden farklı. Hadi gelin bunu bir örnekle çözelim. Notlarınızda bir sonraki sayfadaki örneğimize bakın. Şimdi diyelim ki öneren Ö kumaş satıcılığı yapıyor. Ankara'da faaliyet yürütüyor. Bu adam 50 tane işte belirttiği kumaştan 50 top, tanesi 50 liradan, metresi 50 liradan alma isteğinde bulunuyor. Bununla ilgili bir sözleşme hazırlıyor. K'ye sözleşmeyi hazırlayıp kargoyla gönderiyor. Şimdi güzel kardeşim bu K'nin eline geliyor. K bakıyor. Çok iyi teklif diyor. Teklifi 20 Aralık 2024'te alır almaz önerisini imzalıyor. Kabulü geri önerene gönderiyor imzalayıp. 22.12.2024'te bu Ö'nün posta kutusuna atılıyor. Ö bunu 24.12.2024'te açıyor, okuyor. Şimdi güzel kardeşim buna göre tamamen önce ezber. Sözleşme hangi anda kuruldu diye sorar sana sınavda. Sözleşme hangi anda kurulacak güzel kardeşim? Kabulün ulaşmasıyla kurulur. Yani şurada güzel kardeşim benim ne oldu? Sözleşme kuruldu. Bak tamamen ezber önce. Demek ki bizim hukukumuzda sözleşmenin kurulmasında öğrenme değil, varma teorisi esas. Mesela 23'ünde Ö'nün posta kutusundayken bu bir şekilde yok oldu, su döküldü, yandı, bir şey oldu. Ö bunu öğrenemedi. Sözleşme kuruldu mu? Kuruldu. Çünkü bizde sözleşmenin kurulması o kabulün öğrenilmesiyle değil, kabulün ulaşmasıyla alakalı. Sözleşme ön hakimiyet alanına kabul beyanı girince sözleşme kuruldu. Peki bu sözleşmede hüküm ve sonuçlarını doğurma anı hangi an? Sözleşme kabulün gönderilmesinden başlayarak hüküm ve sonuç doğurur. Dolayısıyla sözleşmenin hüküm ve sonuç doğurma anı, hüküm ve sonuç doğurma anı 20'si kabulün gönderildiği an. Yani mesela diyor ki o sözleşmede vade bir ay sonra olarak belirlenmiş. Arkadaşlar bir ay sonra 22 Ocak 2025 değil, 20 Ocak 2025 olacak. Çünkü sözleşmedeki yazan süreleri, sözleşmedeki faiz ve benzeri hesaplamaları, sözleşmenin hüküm ve sonuç doğurmasını biz gönderme anından itibaren hesaplayacağız. Tabii ki ulaşmamış, kurulmamışsa o sözleşme hüküm ve sonuç doğurmayacak. Ancak güzel kardeşim deriz ki sözleşme kurulmuşsa hükümlerini önceden doğurmaya başladığı kabul edilir. Peki hocam şu 24'ün hiç mi bir önemi yok? Var güzel kardeşim. Hatırla 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu madde 10. Ne diyor madde 10'da? Diyor ki güzel kardeşim öneri karşı tarafa ulaşmadan geri alma ulaşırsa, ulaşmış öğrenilmeden geri alma beyanı öğrenilir veya geri alma beyanıyla öneri aynı anda öğrenilirse geri alma üstündür. Aynı kural kabule ilişkin de uygulanır diyor son fıkrada. O zaman kabul beyanı karşı tarafça öğrenilmeden önce biz kabul beyanımızı geri alabiliriz. O zaman bu tarih bizim için nedir? Bu ana kadar, yani bu ana kadar, öğrenme anına kadar, bu ana kadar K kabulünü geri alabilir. Kabul beyanını geri alabilir. Ama öğrendikten sonra artık beyanı geri alamazsın. Beyan bağlayıcı olarak nitelendirilir. O zaman bizde öğrenme ne olarak nitelendiriliyor? Beyanımızı geri alma anı olarak nitelendirilir. O ana kadar beyanı geri alabiliriz. Ama bizde bak dikkat et, sözleşmenin kurulmasında kabulün ulaşması esas alınır. Peki hocam bunu böyle şu benim yazdıklarımı da aynı şekilde notun altına yazın. Kabule ihtiyaç duyulmuyorsa orada ne olacak? Yani şöyle bir basit örnek verirsek, sürekli ilişkide bulunan iki kişi var. Bunlar sürekli birbirleriyle iş yapıyorlar. Artık birbirlerine bir mal gönderdiği zaman durum ve şartlar itibariyle diğerinden kabul beyanı olmaksızın ilişki devam ediyor. Örneğin benim bir yayın evim var. Senin de bir kitapçın var. Sürekli ben sana kitap gönderiyorum. Benim gönderdiğim kitapları sen de satıyorsun kitap evinde. Şimdi güzel kardeşim öğreniyorsun ki ben 3 tane yeni işte senin üniversiteye yakın yerdeki kitapçındaki üniversitenin hocalarının kitaplarını basıyorum. Aa diyorsun, bu kitaplardan olursa bana da gönderirsin diyorsun. Ben de satarım. Tamam kardeşim diyorum. Şimdi bu anlamda bir satış sözleşmesi kurulmadı. Niye? Çünkü mal belli değil, bedel belli değil, kesin alma iradesi yok. Dolayısıyla bir öneriye davet konusunda anlaştık biz. Ismarlama bağı var yani. Bunu anlatmak istiyorum. Neyse ben yeni 3 tane hocanın 3'er tane kitabından sana kolilere koydum, fiyatını koydum, kitapçına gönderdim. Bunlar öneri.
Peki güzel kardeşim, sen burada bana hiç kabul beyanını göndermedin. Kabul olarak hiç dönmedin. Aldığın kitapları rafa dizdin. O alma iradesini gösterdiğinde işte o sözleşme kuruluyor. Peki bu sözleşmede mesela para bir ay sonra ödeniyorsa o paranın bir ay sonra ödenmesindeki süreyi nasıl hesaplayacağız? İşte Borçlar Kanunu madde 11 son fıkrasında diyor ki kardeşim diyor, açık bir kabule ihtiyaç yoksa diyor, önerinin ulaşmasından başlayarak sözleşme hüküm ve sonuç doğurur. Yani güzel kardeşim, o kitaplar senin eline ulaştığı andan itibaren o sözleşme hüküm ve sonuç doğurur. Tarihleri mesela o tarih itibariyle hesaplayacaksın. O zaman bir toparlarsak, hazır olanlar arasındaki sözleşmenin kurulmasıyla hüküm ve sonuç doğurması anı aynı andır. Bu an kabul beyanının açıklandığı andır. Bu açıklama teorisi olarak nitelendirilir. Hazır olmayanlar arasındaki sözleşmenin kurulmasıyla hüküm ve sonuç doğurmasında süre birbirinden farklı anlardan başlar. Burada açık bir kabule ihtiyaç duyulup duyulmadığına bakıyoruz. Açık bir kabulün gerekli olduğu hallerde kabul beyanının karşı tarafa ulaşmasıyla sözleşme kurulur. Gönderilmesinden başlayarak hüküm ve sonuç doğurur. Açık bir kabule ihtiyaç duyulmayan hallerde ise önerinin karşı tarafa ulaşmasından başlayarak sözleşme hüküm ve sonuç doğurur. Hadi bakalım bir örnek soru çözelim. ÖSYM bununla ilgili ne sormuş güzel kardeşim? Bakalım. Şimdi ilk sorumuz 2022 adli yargı avukatlıktan geçiş sınavında bir soru. Koltuk döşemelerinde kullanmak üzere 8 ton büyükbaş hayvan derisine ihtiyacı olan üretici Ada 1.5.2022 tarihinde kilosu 5000 liradan 8 ton deri alma isteğini mail yoluyla Elif'e iletiyor. Bakın, bir satış sözleşmesi yapmak istiyor. Mal belli mi? Belli. Peki bedel belli mi? Belli. Alma iradesi var mı? Var. O zaman Ada'nın burada yaptığı ilk beyan nedir? Bir öneridir. Bunu nasıl yapmış? Mail yoluyla yapmış. Yani doğrudan eşgüdümlü iletişim ilişkisi yok. O zaman hazır olmayanlar arasındaki ilişki. Bunları hemen soruyu çözerken kafamızda arka tarafta kodluyoruz. Devam ediyoruz. Elif söz konusu maili aynı gün görüp fiyat araştırması da yaptıktan sonra maili 3.5.2022 tarihinde olumlu bir şekilde yanıtlıyor. Yani kabulünü gönderiyor güzel kardeşim. Tamam, Elif kabul eden burada. Peki Elif hazır ettiği derileri sözleşmede kararlaştıkları gibi 15.5.2022 tarihinde teslim ediyor. Yani ifa tarihi 15 Mayıs. Efendim nedir onun adı? Kabul beyanının gönderildiği tarih 3 Mayıs. Kabul beyanının ulaşması da mail aynı anda ulaştığı için 3 Mayıs olarak nitelendiriyoruz. Önerinin gönderilmesi de 1 Mayıs'mış. Soruda ne soruyor bize? Buna göre taraflar arasındaki sözleşmenin hüküm doğurduğu an aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, hazır olmayanlar arasındaki ilişkide Sözleşme hüküm ve sonuçlarını kabulün gönderildiği andan başlayarak doğurur. Yani kabulün gönderildiği an ne? Elif'in şuradaki kabul beyanını gönderdiği andır. Seçeneklere bakalım. Adana, önerinin Elif'e mail yoluyla iletildiği an. Bakın, önerinin iletilmesi öneride bulunmaktır. Sözleşmenin kurulması açısından öneri alelade bir haktır. Yenilik doğuran bir hak değildir. Onun için açık bir kabule ihtiyaç olmayan haller dışında öneri sözleşmenin kurucu unsuru olarak nitelendirilmez. Kurulan beyanı olarak nitelendirilmez daha doğrusu. Onun için Adana seçeneğimiz yanlış. Elif'in öneriyi öğrendiği an, Elif öneriyi öğrendiği an Ada artık öneriye bağlanmıştır. Önerisini geri alamaz. Yorumu böyle yaparız. Bunu sorsaydı bunun cevabı olurdu. Elif'in öneriyi olumlu olarak cevapladığı an, yani kabulü gönderdiği an. Önerinin olumlu olarak cevaplanması ne? Kabul. Dolayısıyla kabulü cevapladığımız, gönderdiğimiz an sözleşmenin hüküm ve sonuç doğurduğu an olacak. Adanın Elif'in cevabını öğrendiği an, arkadaşlar öğrenene kadar Elif kabul beyanını geri alabilirdi. Bu kabulün geri alınabileceği anı sorsaydı Deniz seçeneği olurdu. Elif'in ürünlerini adaya teslim ettiği an bu ifa anıdır arkadaşlar. Malın teslim anıdır. Genel itibariyle bizde reel sistem benimsenmez. Bizde rızailik esası vardır. Reel sistemde sözleşme ifa ile kurulur. Bizim hukukumuzda ise rızailik sistemi, yani beyanların uyuşmasıyla sözleşme kurulur. Onun için bu ifa anıdır. Sözleşmenin kurulması açısından önem arz etmez. Sözleşmenin kurulması beyanların uyuşmasıyla olur. İfa ile olmaz. Bu nedenle cevabımız Ceyhan'dır. Çok önemli bir konuyu öğrendiniz. Bu konuyla ilgili yine soru çözümde, yine kampta, yine tekrar derslerinde de çokça böyle örnek soruda çözeceğiz. ÖSYM'de sıklıkla sorar. Hadi gelin bakalım şimdi diğer konuya geçelim. Bir ara verelim.